Dostum, Omegle videolarını bıraktığımı mı sandın? Yani birazcık azaltmış olabilirim ama bırakmadım. Bu videoya 2000 like gelirse yeni Omegle videosunun çekimlerine hemen başlayacağım. Ya elimde de görebileceğin üzere bu videonun konsepti belli yani. O zaman abone olmayanlar şu anda abone olurken ve like atmayanlar da hemen şu an like atarken videomuza uzatmadan geçelim.
Bir çocuk geldi la.
Nasıl?
Merhaba.
Şansa bak.
Merhaba.
Dayı bir iz yap la.
Yapayım. İzleyin.
Aha kitap.
Çok iyi lan.
Teşekkür ederim.
Tap oldum abi şu an. Konum var mı konum? Konum var. Konum deyince kafa da.
Bu adam rizz yapıyor.
Allah Allah. O ne demek?
Bak şimdi ne yapacak izle. Oha oha oha.
Lan ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Yok, ben ünlü değilim ya.
Ünlü bu, çek şunu. Çek bir dakika dur. Çek çek videosunu çek.
Arkadaşın yalan söylüyor bu arada.
İnandım inandım. Ben seni izliyorum bu arada.
Rayban mı?
Evet, kız arkadaşınla izliyorum ben full.
Benim kız arkadaşım yok.
Var.
Yok.
Şu an vardı o zaman.
Şu an yoktur mesela.
Yo, hiç yok.
Yap hadi rizz.
Bak şimdi seyret.
Bak.
Bir dakika, bir daha yap.
Sen nasıl heyecanlanıyorsun öyle?
Bir şey diyeceğim, ben seninle karşılaşacağım.
Bir dakika dur.
Bak karşılaştık.
Beni YouTube'da paylaş.
Paylaşacağım.
Sen bayağı ünlüsün. Oha, ilk defa ünlü bir arkadaşım oluyor.
<laughs> Bak şimdi sana bir şey göstereceğim.
Aykut Elmas'la mı takipleşiyorsun? <laughs>
Evet.
Eren, çok mutlu oldum şu an seni tanıdığıma. Ay çok mutlu oldum, göster. Yaşasın. Eren.
Efendim?
Çok iyiydi.
Teşekkür ederim.
Aşırı iyiydi. Aa, ben peki şu an yayında mıyım bu arada? Hep millet bana soruyor. Ben yayında mıyım? <laughs>
<laughs> Videodayız. Şu an videodayız.
Hala videoda mıyız?
Evet. Senin de tavşanların var arkada. Tavşan mı?
Evet.
Çok güzel lan.
Cartoon Network'te ayılar vardı.
Aa, kafadar ayıcıklar mıydı?
Evet, ondan.
Kafadar ayılar mı?
Peki bu sence yeter mi?
Yetmez.
Onun kafası da var.
Oha.
<laughs>
Lan TikToker ne yapıyorsun burada?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Kral seni tanıyorum ben. Videolarını çok.
Sana küfür etmedim bu arada, yanlış anlama.
Yok, sıkıntı yok.
Çok gıcık ediyorlar var ya insanı.
Değil mi?
Ya bak diyor ki bana da yapsana diyor önce edit, tamam mı? Sonra tam yapacağım.
He?
Bana diyor ki hep kızlara yapıyorsun, bize de yap falan, bize yapmıyor falan diyor. Ben de geçtim vallahi.
Kral seni görüyorum, editler çok güzel ya. Yemin ederim.
Eyvallah, teşekkür ederim.
<laughs> Gülmekten ölüyorum. Bana da yap bir tane.
Tabii ki. Şimdi sen de aynısını deme ama.
Yo ben aynısını demeyeceğim.
<laughs> Tamam.
Ama paylaşacaksın ha.
Paylaşırım. Bak şimdi seyret.
Tamam. Ne yapacaksın şimdi? Aa.
He?
Nasıl?
Enteresan. Oğlum nasıl yani be?
Ne diyor bu?
Öyle güçlerim var benim.
Tabii efendim.
Güçleri nereden alıyorsun?
Bilmiyorum.
Ben de bilmek <laughs> istiyorum. Değişik bir isim ne oluyor oğlum?
IG şeyden geliyor, Instagram.
Onu da biliyoruz kral biz de.
<laughs> Yok,
<laughs> Köyden şehire indim ama onu biliyorum.
genelde çok garip geliyor da o yüzden söyleyeyim dedim.
<laughs> Yok kral. Şey anladım.
Var mı bir isteğin?
Allah'a emanetsin. Editler gelsin o zaman.
Geliyor yolda. Allah'a emanet.
<laughs> Tamam kral, görüşürüz.
Aşk her şey. Lan ben seni tanıyorum. <laughs> Bana bir tane edit yap ne olur.
Hani ben senin yüzünü göremiyorum ama. Heh, şimdi gördüm.
Yüzüm burada. Dur kalkayım.
Forma mı giyiyorsun sen?
Evet.
Vay.
Lan ben sana aşıktım bir ara.
Ama ben Beşiktaşlıyım, haberin olsun.
Ya bir şey olmaz, ben fanatik değilim. Beşiktaşlı olurum senin için.
Ama forma giyiyorsun, ne yapacağız? Yüzünü göremiyorum. Niye göremiyorum?
Anksiyete tutuyor.
Gerek yok bence.
Yüz anksiyetesi. Asosyallikten yüz anksiyetesi geliyor. Tutamıyorum. Ya hayır, tutuyorum da.
Dışarı çıkmıyor musun?
Kameramı çok oynatıyorum sadece.
Evet, fark ettim. Yerinde duramıyorsun şu an.
<laughs> Hayır çıkıyorum da.
Dışarı çıkmıyor musun?
Ya bilmiyorum, telefonla falan da uğraşınca böyle kameramı düz tutamıyorum.
Sen kendine çok bakıyorsun bence, o yüzden öyle oluyor.
Oynatıyorum sürekli. Hayır ya, sadece ne alakası var? Kendime çok baksam kamerama.
Ne alakası var? Şu an duvara bakıyorsun. <laughs> Niye mesela?
<laughs> Hayır bakmıyorum.
Kaç yaşındasın?
Aa, <laughs> 20 sen?
20. Ben de 20. Yerinde dur. Seni göremiyorum.
Duramıyorum ya, ben böyleyim. O yüzden kamerama her zaman yanaşıyorum.
Sen bana mı aşıktın?
Hı. Evet, sana aşıktım ben ya.
Ne zaman aşıktın?
Bir ara manitam vardı ama senin. Sonra takipten çıktım <laughs> seni.
Ha, o zaman sen bana 2-3 sene önce falan aşıktın.
Bilmiyorum artık. İlk böyle TikTok çektiğin zamanlar.
Evet işte o zamanlar. 2 sene önce falan.
Bayağı crush'tım sana. Böyle TikTok'tan şey yapıyordum. Videolarını repostluyordum.
Vay, ben hiç onları görmüyorum ya.
Gideceğim ben.
Nereye?
Beşiktaş forma alıp geleceğim.
Vay. İşte beni düşürdün.
Evet, ben sana aşığım. Sen de beni düşürüyorsun böyle yaparak.
Allah Allah. Bir şey diyeceğim.
Cringe de var biraz çocuğun.
Bir kameraya baksana.
Söyle.
Sen yıldırım mısın?
Hayır. Neden?
Çünkü ben de şok etkisi yaratıyorsun da.
Yapma, aşık olacağım.
<laughs> Aşık mı olacaksın?
Evet, hayır. Ciddiyim, aşık oluyorum. Travmalarım tetikleniyor.
Ne travması ya.
Benim orada uzun saçlı erkeklere zaafım var ya. Bütün kriterler sende var.
Ama kısa boyluyum, ne yapacağız?
İşte var.
Tamam. Anlaştık o zaman.
Tık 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 tık.
Beni inandırabilmek için o formayı üzerinden çıkarman gerekiyor.
Bekle.
Peki.
Tamam. Böyle de.
Şimdi sıra Beşiktaş forması satın almakta.
Onu sen satın al. Beşiktaş için bir şey almam ben.
Ben mi alayım? Her şey devletten bekleme diyorsun yani.
Aa, tanıyorum ben bu çocuğu.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
Ne olur, ne olur yap, ne olur şov yap, ne olur.
Tamam bakın şimdi. Sen niye aldın götürdün telefonu?
Dur bekle. Nerede
Adamsın.
Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne haber moruk?
İyidir, senden ne haber?
Gerizekalı mısın?
Nasılsın? Nasılsın?
Oyuncu musun?
Evet.
Ne oynuyorsun?
PUBG Mobile.
Aa.
Sen oynuyor musun?
Yo, ben Call of Duty oynuyorum.
He, ben oynamıyorum ama. PlayStation'dan mı oynuyorsun?
PlayStation'da Warzone oynuyorum. God of War.
Ben de istiyorum ya PlayStation.
Telefonda. İstiyorsan.
He, alacağım.
Ne kadardır Türkiye'de?
Pahalı ya. Çok pahalı. Bakayım fiyatına.
Ben Fransa'da yaşıyorum. Burada aldım 500.
Orada ucuzdur ya.
Evet.
Bakayım kaç liraymış. 33 bin lira.
35 bin. Ben bilmiyorum ki ne kadar euro yapar.
Ne kadar yapıyor bakalım. 679 euro.
Ha, orada daha ucuzmuş.
Daha pahalı değil mi?
Ha, bize pahalı gelir.
Evet, Maalesef.
burada ucuz. Evet. Burada 500'dür. 500.
Evet, Orada 500.
Ha, Evet.
maalesef. Çok zor.
Çok zor.
Neyse Allah versin bir gün.
İnşallah. İnşallah.
Hadi iyi geceler sana.
Sana da iyi geceler. Neden bıraktın beni? Sesin gelmiyor.
Aa, ben bunu tanıyorum. Rez atıyor bu. Rez bu.
Merhaba.
Nedir? Sizi paylaşacak. Hayır. Sizi paylaş.
Aha,
Lan oğlum bu TikToker, ben bunu biliyorum ama koyayım.
Bu ne oğlum?
Ramazan 1.
Biri uyuyor ama.
Ramazan 1.
Oğlum sen geçiş yapmıyor musun ya? Ben bunu biliyorum.
Oradan mı konuşuyorsunuz?
Yo.
Bu çocuğu ben biliyorum. Anasını sikeyim.
Nereden konuşuyorsunuz?
Geçiş yapsana bize, bir geçiş yap.
Yapayım.
Geçmedi.
Biliyorum oğlum.
Amına koyayım.
Başka bir şeyler yap ya.
TikTok hesabın neydi? TikTok hesabın neydi?
Eren Yılmaz.
Dur, kendimize çevirek mi kamerayı?
Çevirin.
TikTok'a çıkarız, harbiden çıkarız.
İstemezseniz çıkmazsınız.
Bunu çıkar ama.
Ama bunu çıkar, bunu çıkar.
Bu çıkar gibi ya sanki.
Çıkar çıkar, bunu çıkar.
Bu uyuyor mu?
Yo yo, rol yapıyor.
Demin twerk yaptı zaten, gördüm.
Bir diyor, twerk yapıyor. Bir.
Bir.
Bir diyor adam, bir diyor.
Bir. 1 1 1 1 1 1 1 1 1. Oo.
Oo. <laughs> Bakalım adam var bu alemde.
Aha.
Ne yapıyorsun?
Aha videoya çıktık herhalde kanka. Sen ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi. <laughs> Sen biz yabancı çocuk değil misin?
Ha, benim.
Yapsana.
İyiyim.
Kanka yeni şeyler eklenmiş. <laughs> Bunlar yeni mi geldi?
Bunlar yeni ya. Yeni yeni skill'ler.
Çıkacağım mı video peki?
İstiyorsan çıkarsın.
Versene.
Tam çıkarayım.
Evet. <laughs> Ay amına koyayım.
<laughs> Oğlum başta Abugat'a benziyordun lan.
Kanka biri diyor buz devri sit, diğeri diyor abugat. Ha, değişik bir şey ama orta.
Şapkayla benziyorsun Abugat'a.
Herkes öyle söylüyor ya.
Var mı bir isteğin?
Canının sağlığı.
Kendine iyi bak.
Hep de bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Çelimsizim ama kusursuzum.
Vay, A ve D, N ve D, A ve D, F.
Aynen. <laughs> Allah'a emanet ol. Görüşürüz.
Sen de.